Evet dostlarım, hepinize yepyeni bir günden merhabalar ve günaydınlar diyorum. Bugün sizlerle birlikte hiq firmasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ve bunun dışında ise firmayı da bireysel olarak yorumlayıp kendi şahsi fikrimi katmaya çalışacağım. Ve onun dışında ise direkt ürünlerini inceleyip sizlere sunmaya çalışacağım. E, videoyu ilk defa izleyenler ve benim kim olduğumu bilmeyenler için kendimi kısaca tanıtayım sizlere. Şu anda Türkiye'nin en çok bilinen e, top bir firmalar arasına giren bir yerde ürün danışmanlığı yapıyorum ve dört yıldan beri de bu sektörün içerisindeyim. Yani yorum katarken ve ürünleri incelerken e, bilgime dayanarak yorumlarımı katıyorum ve inceliyorum diyebilirim. Öncelikle bir hiq firmasına bakalım. Ee, daha çiçeği burnunda olan bir firma. Ee, çok yeni. H I Q'nun kendi belirttiği bazı cümleler var. Bunlar H I Q'nun yani hiq Nutrition'ın yolculuğu olarak geçiyor. Kısaca bahsetmek gerekirse kendileri on beş yıl önce başladıklarını söylüyor. Türkiye'de edindikleri bu tecrübeleri ise e, Almanya ile formüle edip işte G M P, H C P, H C C P gibi sertifikalara sahip olup e, tesislerini iki bin yirmi yılında aktif olarak kurup satışa başladıklarını söylüyorlar. Ki zaten durum böyle ve ilk çıkardıkları ürün zaten Smash Pre-Workout var. E, takehiq firmasına biraz daha derinden baktığınız zaman dostlarım, zaten sizin de bildiğiniz üzere üç tane kardeşin aslında bir araya girip kurduğu, e, elbette ki arkasında iş ortaklarının da olduğunu bildiğim, e, bir firma. Recep, Yahya ve e, Resul abilerimizin e, bir araya gelip kurduğu bir firmadır kendisi. Neden bu kadar popüler? Çünkü şu anda bu kadar popüler. E, bildiğiniz üzere sosyal medyanın bir gücü var. Ve bu gücü ne kadar iyi kullanırsınız o kadar çok iyi bir ses getirebilirsiniz ve bence benim şahsi fikrim olarak söylüyorum bunu direkt. E, bence güzel kullandılar bu sosyal medyanın gücünü. Ki bu kadar şu anda popülerliği yakalamış durumda. Yani her çıkan yeni bir supplement firması bu kadar iyi tutmaz, bu kadar iyi göze batmaz. Bu videoyu neden çekiyoruz? Onu da kısaca bahsedeyim. Daha sonra videomuzun ana konusuna dönelim. Yani içeriklerini yorumlayacağız e, diğer ürünlerin. E, çok fazla soruluyor. Çok fazla soruluyor. Gerçekten çok fazla soruluyor. Instagram olsun, işte TikTok olsun, gerçekten çok çok yoğun bir şekilde bana bu soruluyor. Abi ben bu fiyatı veriyorum, değer mi? Bu fiyatı veriyorum, işte alabileceğim sonucu gerçekten var mı? İşte abartılan bir ürün mü? Ee, sen tavsiye eder misin? Sen ne düşünüyorsun gibisinden birçok soru var. Ee, anlıyorum sizleri, haklısınız. Şimdi yeni firma olduğu için hepinizin aklında soru işaretleri kalabiliyor. Evet, lafı çok fazla uzattık. E, firma inceleyince birazcık uzun oluyor. E, fakat ürün incelemeleri birazcık buna göre daha kısa olacak. Evet, ilk çıkan ürünleri dediğim gibi Smash Pre-Workout dostlarım. E, bunun fiyatı beş yüz doksan dokuz T L ve otuz dokuz servisi olan bir ürün. İçerisinde arginin, betalinin, sitrülin, taurin, tirozin ve kafein eklentisi var. E, bence formülasyonu güzel. E, daha önceden ben buna benzer bir markanın içeriğini tükettim. Hissiyat açısından bence gayet iyi. E, Yani markanın ismini vermemin bence pek gereği yok. Çünkü zaten burada bu ürünün içeriğini yorumluyoruz. Fakat o markanın da bu markanın içeriği birebir aynı olduğu için o markadaki hissiyatımı anladığımdan dolayı bu markadan da aynı hissiyatın belki daha iyisi de olabilir. Çünkü bildiğiniz üzere argininin e, ham maddeleri değişiyor. İşte H C'li argininler var, işte diğer klasik argininler var. Tabi betalinden betaline değişiyor, sitrülinden sitrüline de değişebilir. Fakat taurin, tirozin, kafein üç aşağı beş yukarı aynıdır zaten. E, genel olarak hissiyatı bence on üzerinden en az dokuz alır arkadaşlar. Çünkü bu formülasyon bence tam böyle pump, tam böyle fokus. Hatta zaten kendisilerinde de yazdıkları üzere zaten antrenman esnası pump ve fokus odaklı olan bir e, formülasyon yapmışlar. İçeriğine baktığımız zaman zaten üç üç bir rotasyonu var. Arginin, betalin ve sitrülin olarak. Yani bence e, ideal bir rotasyon. E, sadece şunu söyleyebilirim. Tek bir kendi yorumumu katacaksam eğer. Ya betalinin dört gram ya da beş gram seviyesinde olsaydı daha iyi olabilirdi. Ya da arginin e, o seviyelerde. Hatta betalinin dört buçuk grama kadar da çekebilirdiniz. Yani Tarım Bakanlığı bununla e, herhangi bir sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Çünkü piyasada bu tür ürünler var. Ondan dolayı bence bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Ee, bu da sadece ufak bir not. Bu da benim kendi fikrim açısından söyleyebilirim. Evet, bir diğer ürüne hızlı bir şekilde geçiş yapalım dostlarım. Hiq'un B C A'sı. Öncelikle ürünümüzün fiyatı üç yüz doksan dokuz T L. Aroma çeşidi olarak kola, yeşil elma ve karpuz seçenekleri mevcut. Ham madde kalitesine baktığımız zaman fermente türü B C A var arkadaşlar. Bunun sizlere ufak farkını anlatayım diğer klasik B C A'lara nazaran. İki tane B C A vardır. Birisi insan saçları veyahut da kaz tüyünden elde edilir. Bunların hepsi klasiktir. Emilimleri biraz daha düşüktür. Yani biyo yararımı daha düşüktür diğer ham maddesi yüksek olan B C A'lara göre. İkinci ham maddemiz ise fermente B C A. Bu nedir? Bunun ne tür bir avantajı var? Arkadaşlar bu ürünün avantajı, avantajı ise şudur. Sizlerin tek bir ölçekte beş gramlık bir B C A alıyorsanız ortalama vücut bunun belki normal klasik B C A'ya göre konuşuyorum. üç buçuk gramını, dört gramına kadar belki vücut emebiliyordur, sentezleyebiliyordur ve bu şekilde aktif bir şekilde kullanılabiliyordur. E, fakat fermente türü B C A'larda ise bunlar mayalama yöntemiyle elde edildiği için biyo yararımı daha yüksektir. Yani vücut bunu daha iyi emip daha iyi işleyebiliyor. Bu şekilde olduğu zaman da tek bir ölçekte atıyorum yine beş gram B C A varsa dört gram, dört buçuk hatta beşe beşe kadar sentez süreci gerçekleşebiliyor. Yani vücut bunu emebiliyor. Kısaca arasındaki farklılıklar bu. Bu üründe zaten fermente B C A. Yani ham madde olarak gayet güzel. İçeriğine baktığınız zaman yedi gramlık bir fermente türü B C A var içerisinde. iki buçuk gramlık bir glutamin var. Taurinle kafein eklentisi var. Tabi bu formülasyon neye göre? Antrenman öncesi tüketilmesi gereken bir e, B C A türü olmasına göre yapılmış ve formülize edilmiş. üç yüz doksan dokuz T L'lik üründe otuz tane servis çıkıyor. E, bence servis sayısı ideal. E, zaten bu fiyat baremindeki ürünler artık zaten bu servis sayısında oluyor.
E, zaten bu ürün bence genele hitap ediyor. Yani zengin fakir fark etmeksizin hem öğrenci de alabilir hem zengin birisi de alabilir. O yüzden bence çok büyük bir sınıf farkı yok. Ve hiq'un inceleyeceğimiz son ürünü olan Whey Protein Isolate fakat G F M üretim tekniğiyle olmuş e, Isolate protein tozu. Evet, öncelikle bir G F M nedir arkadaşlar, ona gelelim. Cross Microfilter tekniğiyle üretilmiş olan bir protein tozudur. Bunun ne tür bir avantajı var? Daha düşük e, molekül sayısına sahip olarak biyo yararımı daha yüksek seviyede oluyor. Ee, şöyle düşünün, işte fermentadör B C A ile klasik B C A arasındaki farkı anlattım ya sizlere. Aynı muhabbet burada da geçerli. Bu ürün hem isolate hem G F M, yani hem kana karışma süresi zaten hızlı, bir de G F M teknolojisi ile zaten bu ürün alacağınız bir verim, <laughs> yani diğer markalara göre zaten aralarında çok büyük farklılıkları var. Ürün fiyatına baktığımız zaman dokuz yüz kırk dokuz T L'lik bir fiyat görüyoruz ve gramaj olarak ise dokuz yüz gram görüyoruz arkadaşlar. Ee, yani bu ürün üretim tekniği ile alakalı olarak bence fiyat makul. Çünkü dediğim gibi yani G F M dediğiniz zaman fiyat farkı gayet artıyor. Servis başında yirmi beş gramlık bir protein değeri var. Ee, yağ oranı bence gayet ideal, bir nokta bir gram. Ee, onun dışında karbonhidrat değeri sadece bir gram. <laughs> Yani bunlar çok düşük değerler. Şeker miktarı zaten neredeyse yok denecek kadar az. sıfır nokta sekiz gram. E zaten izole protein e, tozlarının arkadaşlar zaten farklarını biliyorsunuz. Klasik whey'lere göre. Normal proteinler otuz dakikada kana karışırken izoleleri ise ortalama sekiz dakika, on dakikada kana karışan bir üründür. Ki zaten G F M olması bu süreci biraz daha hızlandırıyor. Ve şöyle de bir artı var bu protein tozuyla alakalı. İçerisinde B altı da var. Bu çok güzel bir eklenti ve kullanılabilecek olan bir eklenti. Ondan dolayı da ekledikleri için gayet güzel bir avantajı var. Ee, protein sentezi açısından gayet iyi. Genel olarak toparlayacaksak dostlarım, B C A S'si ile alakalı şunları söyleyebilirim. İçerisinde B, B altı ilavesi olmadığından dolayı bu firmanın multivitamini var. Kesinlikle o ürünü kullanmanız gerekiyor. Çünkü neden? Protein sentezi için çok önemli. Ee, yani bildiğiniz üzere yani proteinlerin yapı taşı amino asitler olduğu için e, hem amino asitin hem de protein sentezini artırdığından dolayı B altı vitamini özellikle e, bu tür ürünlerle B altının kullanması kesinlikle e, tavsiye edilmektedir. Onun dışında firmanın e, rakiplerine baktığınız zaman e, üç aşağı beş yukarı fiyatları neredeyse aynı. E, şöyle de bir e, parantez açmak gerekiyor. Bu işte protein tozunun bir muadili şu anda yok Türkiye'de. Yani hem G F M hem Isolate, işte hem ham madde kalitesi yüksek olan bir ürün şu anda Türkiye'de yok. Bunu objektif olarak konuşmak lazım. E, firma ile alakalı genel olarak fikirlerimi beyan edeceksem dostlarım, bence güzel. Güzel bir iş yapıyorlar. Yalan değil. Eğer oturup doğru konuşmak lazım. Sonuçta bir rakip daha geldi. Yani bir firma daha geldi. E, rakipler de artık buna göre ayaklarını denk alırlarsa daha iyi olur. Neden böyle diyorum? Çünkü gerçekten çok saçma ürünler var. E, yüz lira iki yüz liraya kreatinler var yani. İnsanlar bu ürünleri almak için gerçekten koşuştura koşuştura gidiyorlar. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar, biraz daha paranızı biriktirin, daha iyi bir ürün alın. Ee, o yüzden bu tür firmalara biraz daha yanaşsanız sizin için daha avantajlı. En azından paranız çöpe gitmez. İşte yüz liraya aldın, üstüne üzerine ekle iki yüz lira daha ya da yüz lira daha. Git işte ne bileyim al, e, hiq'dan bir ürün al ya da işte farklı bir firmadan, en azından kaliteli bir firmadan bir şey al. Firma eğer izliyorsa onlara tek verebileceğim bir tavsiye ashwagandha. Ashwagandha'yı getirin Türkiye'ye. Ashwagandha'nın Türkiye'ye ihtiyacı var çünkü Türkiye'de rakip yok. Yani Türkiye'de bu piyasa yok daha. E, gerçekten doğal testosteron seviyesini artıracak, e, sinir stresi azaltacak güzel ürünler bunlar. E, mesela Tonka Ali var. Bunları da mesela getirirseniz çok güzel olur. Hatta çok güzel bir formülasyon yapabilirsiniz testosteron kombinasyonu için. İşte Tribulus, işte ashwagandha, Tonka Ali, içerisinde işte Z M eklersiniz. Ya mükemmel bir kombinasyon olur falan. Bunu Türkiye'ye getirirsiniz işte patlar. Yani çünkü e, bunların mesela rakipleri yok. Yani çok güzel bir satış fikri olarak söylüyorum sizlere. Bunları mesela formülasyonu yapıp e, pazara sokabilirsiniz. Çok güzel içerikler olabilir. E, benim sadece firmaya verebileceğim tek bir öneri, e, hem tüketici olarak hem de bir e, supplement satıcısı olarak bunları söyleyebilirim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir ve hoşunuza gittiyse de lütfen beğenip abone olup bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. Şu anda bir tane çekiliş düzenliyoruz Instagram üzerinden. E, hiq'nin B C A'sını veriyoruz dostlarım. E, bunu da ücretsiz bir şekilde eğer katılmak istiyorsanız e, linklerimizin hepsi, yani Instagram profilimizdeki linkin hepsi e, hakkımızda kısmından görebilirsiniz. Veyahut da işte YouTube'daki profillerden görebilirsiniz ya da açıklamada olabilir. Oradan tıklayarak siz de çekilişe katılabilirsiniz dostlarım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.